İşte böyle Raif. Ki benim Süreyya beni hıyar gibi ortada bırakıp hıyarın biriyle evleniyor lan. Vay yosma, şeytan dürtüyor adamı.
Bırak, bırak. Ya bırak, şeytan dinleme. Bırak, lanet olsun, evlensin.
Ya evlenmesin. O ben ne vuruyorsun ama kim bu ben evlenmesin. O Süreyya benimle evlenecek. Ben onu başkasına yar etmem. Gideceğim, basacağım o düğünü.
Ya takma kafanı Asımcığım.
Herkese gelsin. Ben gidiyorum abi. Düğünü basmaya gidiyorum.
Dur bir dakika, dur.
Ama
Dur şu hesabı vereyim, ben de geleyim.
Sayıklar aman. Oynama şıkıdım şıkıdım. Lan hepsi senin mi? Yarısı da benim mi? Bandırı bandırı ye beni. Kıl oldum abi. Oynama şıkıdım şıkıdım. Lan hepsi senin mi? Yarısı da benim mi?
Sevgili dinleyenlerim, ben bu mutlu çifti piste davet ediyorum. Hadi hep beraber.
Bizi dansa çağırıyorlar.
Bu mutena düğünde sizlerle birlikte olmaktan kıvanç duyuyorum. Fakat hiç eğlenmiyoruz.
Eğleniyoruz.
Oğlum Süreyya, Şevket amcaların masasına doğru ayıp olmasın. Sonra dans edersin.
Tamam baba.
Hadi eller çırpılsın.
Eğleniyor musunuz?
Her şey çok güzel Recep abi vallahi.
Maşallah gelin de çok güzel abi.
Herkese şapur şupur, bize ya Rabbi şükür. Herkese şapur şupur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Karıyı çikolata kağıdına sarmışlar. Süreyya'nın düğünü burası mı oluyor?
Evet burası oluyor. Siz onun arkadaşı mısınız?
Yok arkadaştan da öte. O benim her şeyim. Kendisi içeride mi?
Evet içeride. Bu onun düğünü.
Allah razı olsun.
Gel vazgeç Asımcığım. Gel bir kenara oturup gözyaşları içinde düğünü seyredelim.
Yok abi, her şeyi açıklayacağım.
Fakat elleri göremiyorum. Eller havaya.
Eller havada kalsın lan, yaklaşmayın.
Ay, ay, ay. Aa! Siz ne yapıyorsunuz?
Sus kız, Dolmabahçe Sarayı gibi kara. Bu Süreyya var ya, Süreyya kız değil, kız değil.
Ne diyor bu adam Süreyya?
Süreyya kız değil diyor. Doğru söylüyor ama şimdi ne gereği var canım?
Bu Süreyya'yla tam 3 yıldır sevişiyoruz biz. Yatağımın dili olsa da söylese, onun dili yok. Ben seni hala seviyorum Süreyya.
Bu ne demek Süreyya?
Bilmiyorum Naciye, ben bu adamı hiç tanımıyorum.
Hem de tanımadığım biriyle ha.
Damat top muymuş Mahmut? Aa!
Çok kırık döküktü. Şüphelenmiştim ben.
Vah zavallı kızım vah. Aa!
Aldattın beni Süreyya.
Yalan Naciye'm, yalan.
Sus! Eğleniyor muyuz? Şimdi sizlere Ankara havasından misket.
Evet lan misket. Şimdi kendisine sorsanız yalandır.
Yalan, kuyruklu yalan.
Para için beni terk etti kaltak.
Ne diyorsun?
Buyur.
Ben sana söylemiştim değil mi Mahmut? Bu adam kızımızla parası için evleniyor demiştim değil mi Mahmut?
Hem servet avcısı hem de o biçim.
Remzi, oğlumuz şey miymiş şimdi?
Mahvoldum. Öleceğim kahrımdan.
Yalan, yalan, vallahi yalan.
Demek benim param için sevdin ha? Karaktersiz hotarak.
Sanki param var da paran için sevmiş.
Yeter artık Asım, ettin düğünün içine.
Yaklaşma.
Vurma adama!
Kim bu ya?
Damat.
Damat gel buraya gel. Demek benim Süreyya'nın düdükçüsüsün sen. Ha?
Sen kimsin abi ya? Ne istiyorsun?
Bu Süreyya'nın sevgilisi.
Evet benim.
Ama Süreyya benim.
Olmaz benim Süreyya. Taş gibi karı taş. Bu gece saray muharebi, saray düğün salonunda düğünü var.
İyi de burası Sarar düğün salonu.
Hadi ya.
Aa.
Demek yanlış geldik.
Ya affeder yalayı öpeyim.
Ayıp oldu.
Öpeyim affedersin. Çalın ipler neşemizi.